Showers.
Reyna killed.
One lamps, one showers.
Carrier is dead.
O ikisi de showers tarafında.
Placing swarm grenade.
One enemy remaining.
One down. I got the spike. There.
Seni yakaladılar. Korudum ben seni. Kur kur bomba kur.
Adam
Can var mı? Can var mı? Bir tane daha var önümde. İki var. Oy!
helal.
İşim çok iyi çünkü. Tamam, biri öldü.
Bura temiz.
A var sanki ya.
Mid var, mid var.
Bakıyorum.
Oğlum bu ne lan, altından geçiyorum ben bunu.
Reyna indi.
Oğlum bana yardım edin. Kırın lan şunu.
Kırdım.
Bir tane var mid.
Geldi.
Oy, vallahi şu an çok iyi.
<laughs>
Bak istemedim. Bıçaklarımı mı açsam lan? Dur azıcık eğleneyim. Şu middekini vurursam bıçaklarımı açacağım. Oy!
Adam beni vurdu amına koyayım ya. Kanka bana can atsana.
Gel.
Ananı s**eyim. Adam açılmış arkadan ha. A M açılmış.
Orada kanka.
Gelin abi. Nice. Beş tane.
Çok iyi oğlum be.
Helalsin be. Helalsin ya. Bu kadar ya.
Woohoo!
Gelemeyeceğiz.
Hop, benim önüm var lan.
Amını sikeyim İso senin. Ananı sikeyim ya. Adamlar tek atıyor.
Dip solum var ya.
Anasını.
Adamlar çok iyi oynuyor ya.
Adamlar çok iyi oynamıyor da.
Elleri tutuyor oğlum adamların.
Oğlum dur tamam, sus lan. Ultim var da.
Burada vardı bir tane. Bak orada sağda.
Yapma ya. Beni aldı. Diğeri de beni vuracak.
Büyük ihtimal sağ.
Yak bomba patladı.
Var. Adamlar çok iyi savunuyor.
Tamam, bir tane arkaladım, vurdum. Şimdi A'ya geliyorum.
Hepsi de arkada.
İçeride.
Bakmayın ona, low onlar.
Ya ananı sikeyim seni, yüz beş vurdum ya orospu çocuğuna. I miss her so much şey yüz beş. Çocukları gitmiş avradını satayım ya. Nasıl bir şey yapıyor ben anlamıyorum.
Bunlar ya.
I S O one shot.
Bir tane var.
B'de değil mi?
B B.
Yine ace atacağım ya.
B B.
No no no, just kill.
Gördüm karşıda ananı be. Bana yaşadı.
One H P. Defuse.
Üç kişisiniz. Sıkıntı yok.
Defuse.
Well played.
Oy.
Finally guys, finally, let's go.
Çöz çöz.
Yine mikrofonsal sıkıntı. Ben seslendireceğim. Önümde bir tane adam var. Çıktım baba, ona vurdum. Ee, sonra B tarafında iki kişinin olduğunu duyuyorum. Molly atıyorum. Kuzen kapattı orayı. Telefona bildirim ya. Çıktım, bir tane vurdum. İki tane daha olduğunu biliyorum. Denedim. Denedim, aralarına gitti hep mermiler. Şimdi çıkıyorum. Hani diyorum belki tutar. Flash denedim bir tane. Bombot patladı. Ananı avradı. <laughs> Sonra diyorum trollemeyelim. Hani niye pushluyoruz? Değil mi? Bakıyorum, cross kalıyorum hala. Kimse gözükmüyor. Acaba diyorum döndüler mi? Kuzenlere kol verdim zaten, iki tanesi döndü. Yine çık geri yapıyorum falan. Abi baktım iki tane. O birine hemen manyak bir vuruş attım. Baba burada. Vuruşu kes. Bak. Duvardan sekti. Ana. <laughs> Evet. Önüm var bir tane. Onunla uğraşıyorum. Bir tık yalandan gitmiş gerçekten. Arkam var. Vent'te gördük onu, map'ten fark ettim. Molly attım çıkamasın diye. O sırada önden çıktı. Kuzeni vurdu. Baba çıktı burada. I'm here. Temiz. Hop, ne arıyorsun lan orada? Evet, site var. Elimde Stinger var. Bir tanesini vurdum. Bir tanesini daha vurdum. Stinger zor bir silah. Çıktım, birini daha vurdum. El tamam, garanti bize diyorum. Ve kuzen bir tane hasar atamıyor. Ananı. <laughs>
At oraya bak solunda. Ne yapacağım lan ben oraya?
Ono ne vurdun?
Oğlum
Defuse, defuse, defuse. No.
Go defuse. Oh.
Woohoo! Nice! Nice. One more.
Oğlum nereden biliyorsun orada olduğunu?
Duydum abi seslerini. Burada burada abi adam. Peekleme istiyorsan geri gel, geri gel, geri gel istiyorsan.
Ne yapıyorsun oraya? Öldü lan.
Ben ölmedim lan, ben yanındayım. Ne tamam geri çıkıyoruz. Gel beni takip et, gel beni takip et.
Ayağım yandı lan abi, sen nasıl duruyorsun burada?
Sessiz ol, sessiz ol lan. Lan şapasın. Abi ya vereceğin ses. Uyandır beni. X'e bas kaldır. X'e bas kaldır beni. X'e bas kaldır beni.
Öyle şey. Daha ne?
One here. Abi main.
Abi niye var?
One main, one main.
Abi şey oluyor.
Ya Metehan abi valla. Lan koşma lan koşma.
Abi ne güzel işte para kazandın.
<laughs> One more, one more dink, I dink him.
Orada lan. Değil mi?
Woohoo! Bir tane daha var, bakma.
C tarafında büyük ihtimal.
Woohoo! Left. Cover me, cover me. See clear. Come, come, come. Plant. Here one. Backside. Nice.
Öldü. Ananı be tek.
Ne oluyor lan?
Arkadan geldi ya.
Don't peek, don't peek, don't peek, don't peek, don't peek. Come, come, come. Long one. Last long. Don't peek, don't peek, don't peek, he's dead. Just alive.
O öldü zaten kanka şey ultisinde.
Ölecek. Nice. Abi benim dur şuraya saklanayım, bir şey yazıyor. İki dakika koru beni.
Ne?
Ne oldu lan?
Ay kafasına vurmak.
Oğlum. Ne yaptınız lan?
Take spike and rotate.
Evet evet, I'm coming.
Orada orada orada.
Dead. Bak gördün mü? Öndekini vurmadan arkadakini vurdum. O kadar iyiyim. Wee, two dead. Two A, two A, two A.
Yoruya sıktım sıktım. Kafası minnacık gözüküyordu, vuramadım.
They are coming window maybe, I don't know. Clove, can you close uh, main? Here. Thank you. Oğlum onlar nasıl o kadar fazla oldular abi?
Three on A, uh, two, two A link. Left and link, both.
No. No problem man.
Çok iyisin oğlum, çok iyisin.
Well played.